Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Merhaba. Yeni bir oyun oynayacağız. Neymiş? Oyunun ismi hemen size de göstereyim kutusunu.
Erkeğim var yine.
Şöyle bir oyun aldık.
Burada oyunlar var.
Evet, orada resimler var. Bende de kartlar var şöyle arkadaşlar.
Bunları bulacağız.
Bu kartlarda görünen resimleri burada bulmaya çalışacağız.
Bunları bulacağız. Burada da top bu.
Evet, başlayalım.
Bunu da bulacağız. Bundan hadi. Bundan başlayalım.
Panda.
Tamam.
Kim bulacak bakalım?
Ben.
Panda. Aferin Dünya. Al bakalım Dünya, bu senin önünde duracak. Yanına koy. Heh. Herkes buldu. Öbür arkana koy da karışmasın Mira'nınkine. Ha, orada dursun. Vay arkadaşlar, bu ne?
Ama döndü.
Ne bu?
Top.
Hayır, Dünya. Neredeymiş Dünya? Aferin Lina. Aa, ama o küre. Küre hali. Bakayım bir var mı? Ayrı. Bakalım bakalım bakalım. Bir saniye ben de bir bakayım. Arkadaşlar ben göremedim ya. Siz görebiliyor musunuz? Evet anneciğim, ama o küre şeklinde. Çek bakayım eline Dünya.
Şurada.
Hmm, ha var, evet, o değil anneciğim. Başka bir tane daha var. Şu kutucukta. Bakın oraya.
Hmm.
Buradakine bakacaksınız. Hayır, buradakine.
Nerede bakayım?
Mira düzgün dur. Hayır, kardeşlerin göremez öyle.
Nerede?
Bakın böyle Dünya. Nerede var aynısından? <laughs> Hadi gösterin dünyayı. <laughs> Hayır. Bu resimdeki dünyadan bulmamız lazım.
Ee, nerede?
Elini çek anneciğim, ama göremiyor kardeşlerin. Yapma öyle.
Nerede?
Bak bu kutucuğa bakacaksınız. Bunun içinde bir yerde.
Bu
Onu sonra.
bundan da
Dünyayı bulun. Dünyayı bulun.
ama
Dünyayı bulun. Hayır. Bu dünyayı bulacağız. Hayır.
bu top.
Evet, o top. Hadi bakalım.
Onu da bulacağız.
Tamam, sonra önce dünyayı bulmamız lazım.
Onu da bulacağız. Buradan sonra da bulacağız.
Neyse arkadaşlar, dünyayı bulamadılar. Bildik bir şeyler yapalım. Aa, burada ne varmış?
Var bakacağız.
Bakın.
Kelebek.
Kelebek. Hadi bakalım kim bulacak? Kelebek, kelebek neredesin? Ben de bakayım. Ben bir tane buldum. Hadi bulun bakalım neredeymiş. Görebiliyor musunuz?
Siz de bulduklarınızı yazın arkadaşlar yoruma.
Bu de benim.
Neredeymiş?
Yok. Nerede anne?
Var var.
Anne nerede acaba?
Nerede? Bakın ama güzel bakmıyorsunuz.
Anne, anne nerede acaba?
Bu kutucukta.
Kutu kutu. Bunun içinde ya.
Hı hı.
Bunu koyacağız şimdi.
Hayır, kelebeği buluyorsunuz. Hadi. Kelebeği kim bulacak?
Bir daha, bir daha bunu bulacağız.
Kelebeği kim bulacak? Hadi. Kartona vereceğim.
Ben.
Hadi. Kafana eğme. Evet, dünyayı Mira buldu. Dünyayı vereyim al. Hadi kelebeği bulun. Nerede kelebek?
Biraz koyayım.
Güzel bakın, dikkatli bakın. Evet, al bakalım dünya.
Ben kazanamadım.
Tamam, sen de kazanacaksın.
Anne arkamda bir
Evet. Bu kızların en sevdiği meyvelerden birisi.
pamba.
Ananas.
Pamba.
Tamam, onları koy, çıkartma. Onları bulduk, kafamız karışıyor. Ananas bul bakalım, neredesin?
Ananas.
Lina'nın önüne doğru ben buldum. Bakın arkadaşlar, siz de bulabiliyor musunuz? Nerede ananas? Bakın bu resme. Bundan bulacaksınız.
Tamam. Ananas.
Evet. Lina'nın önündeki kutucuklarda.
Bundan da bundan alacağım.
Hayır.
Bilmeden bundan bulacağız.
Hı hı. Onu sonra.
Ben bulamadım.
Mira elini çek anneciğim.
Ben bulamadım onu.
Bul işte, önünde diyorum sana.
Nerede? Ben kapı kalp nerede?
Önce bunu buluyoruz kızlar.
Kalpte buluyoruz.
Çabuk. Tamam. Lina bu kutucuğa bakacaksın.
Tamam.
Burada bir yerde.
Oy.
Onu kaldır kızım, koy. Öyle bükme ama bak, bozuyorsun. Şuraya koyar mısın?
Neden?
Orada dursun.
Kapaya.
Hayır, burada duracak. Hadi.
Ana ona kapa.
Ananas nerede bulun?
Bulamadık.
Ben buldum, ben buldum. Nerede? Hayır değil. Bak buna, aynısından olacak.
Bunu kutunun içinde.
Lina hiç bakmıyorsun. Baksan bulacaksın.
Bunu kutunun içinde. Yok.
Var. Bunu ben göstereyim mi?
Köpek burada.
Ben gösteriyorum. Burada.
Tamam.
Bu benim oldu.
Ana.
Sen bırak onu. Ver onu bana.
Ben buldum.
Hayır, ben buldum zaten. Ver onu bana. Ben gösterdim size.
Ana bak. Ana bak.
Efendim.
Anne. Anne. Anne iyi versen oldu. Ben kaçardım ama. Anne.
Hayır, ben kazandım. Ben gösterdim. Telefon.
Tamam.
Bakın. Resimdeki telefonun aynısından. Tamam mı?
Gördüm. Gördüm.
Hadi bakalım neredeymiş bulun.
Anne gördük.
Mira gittikçe kapıya doğru yanaşıyoruz. Çekilir misin?
Ben göremedim.
Evet, al bakalım, dünya buldu.
Ben bulamadım.
Arkadaşlar bir tane kupa.
Tamam.
Wow, kocaman bir yerde görünüyor zaten. Kolay bulunur. Hadi bul bakalım. Hayır anneciğim, o değil. Başka.
Ben de var.
Mira'nın önünde. Mira'dan tarafta Mira.
Ben bulacağım, tamam. Bu nerede?
Nerede acaba? Bir sessizlik. Evet, dünya buldu.
Ben bu. Anne.
Ha.
Ben bunu ya.
Ev nerede? Aferin Lina'ya. Al bakalım. Bunları biz dün bulmuştuk. Bunları koyalım.
Anne, anne, anne. Anne ben
Hayır hayır. Dünya ne yapıyorsun? Dünya hayır.
bunu istedim ondan. Ben kupa istemedim.
Çekil oradan. Çekil.
Anladım.
Bu ne arkadaşlar? Simit.
Çünkü
Evet. Nerede acaba?
anne.
Bunu ben bulacağım.
Anne kime vurduk?
Nerede, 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 nerede? Bulabiliyor musunuz?
Buldum.
Arkadaşlar ben bulamadım. Hayır o değil.
İçinde vardı.
<laughs> Hayır olmaz.
Yok.
<laughs>
Onun içinde da bunda da bulacak. Bulacak. Bunu da bulacak.
Hadi bakalım bulun.
Bunu da bulacak.
Tamam, onu sonra bulacaksınız. Benim gösterdiğimi bulacaksınız önce. Ben buldum. Dünyanın önünde. Nerede? Aa! <laughs> Hayır, onu bana ver. Çünkü ikiniz aynı anda buldunuz. Bu ikinizin ortak olsun, tamam mı? Burada dursun.
Tamam.
Ayı! Aa, Mira buldu bunu da.
Ben de buldum.
Top! Futbol topu. Aferin Lina buldu. Aa, ne kadar hızlandınız. Bakayım. Elma! Elma, elma, dup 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 dup. Aferin Lina'ya, al bakalım. <laughs> Buzdolabı. Çabuk çabuk çabuk. Hızlanın. Buzdolabı nerede? Nerede buzdolabı? Bakayım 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 bakayım. Hayır o değil, o şişe. Buzdolabı nerede arkadaşlar? Ha, buldum ben. Dünyadan tarafta. Dünyanın önüne doğru. Bakın bakalım. Hayır, buzdolabı, buzdolabı, buzdolabı neredesin?
Kupa. Ne oyunda mı?
Ben buldum, ben buldum. Hayır değil. O ocak. Evet. Aferin sana. Al bakalım.
Sırada ne var?
Bakacağım bir. Bakacağım. Bu ne?
Yelpaze. Wow, hemen buldum Mira. Al bakalım, koy arkana. Bu bizim en sevdiğimiz sebzelerden birisi.
Bakacağım. Bakacağım.
Brokoli. Orada bir tane. Aa evet, aferin sana.
Ben göremedim.
Lina bak. Park. Vay, buldu. Dünya buldu. Dünya buldu zaten, ver. Kırdın şeyi, kartı ya. Al.
Benim, park benim.
Bak bakalım. Ağız.
Aç.
Nerede? Ya dünya hemen buluyorsun. Bu ne hız? Kardeşlerine de bırak biraz. Buraya koy. Burada dursun. Tamam.
Yapar.
Çikolata. Aferin Lina, al bakalım.
Ben buraya ben.
Evet.
Onu yiyeceğim.
Terlik, terlik. Kızlar terlik. Parmak arası terlik. Ay, terlik. Bak nerede?
Nerede? Ninemin önünde.
Hayır değil. O ayakkabı anneciğim. Terlik bulacağız. Terlik nerede? Ben buldum.
Nerede?
Nerede?
Nerede? Ben bulacağım şimdi. Ben buldum. Nerede buldum? Peki bulamayız.
Aa, ben buldum. <laughs> Korkmadılar. Aferin dünyaya.
Evet.
Robot. Çabuk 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 çabuk. Nerede? Robotu bulamadım ben şimdi. Bakayım.
Benim önümde.
Hayır, o kardan adam.
Kardeşim.
Hı hı. Neredeymiş ya? Robot.
Robot. Evet.
Hı hı. Aa, bunu ben de bulamadım ha.
Nerede?
Arkadaşlar görebiliyor musunuz ha?
Ben kıyıyorum. Ben de yiyorum.
Ben göremiyorum. E, görüyorsanız gösterin o zaman.
Ben de kıyıyorum. Nerede? Ben bulacağım.
Bu sefer bulamadım ben de.
Ben de buldum. Anne bak burada.
Tamam, onları bırak.
Burada anne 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 bak çiçeğim bak.
Olmaz oğlum, buradan bakacağız.
Seni aldım.
Tamam. Evet anneciğim.
Anne anne anne.
Heh.
Parka gideyim mi?
Tamam.
O zaman.
Ama robotu bulamadık. Aa, gerçekten bulamadım robotu.
Ben de
Mira biraz bacağını çek anneciğim şeyin üstünden oyunun.
buldum.
Gerçekten bulamadım arkadaşlar. İnanmıyorum ya.
Nerede?
Nerede? Siz yerini gösterir misiniz?
İnanmadım.
Söyler misiniz?
Tamam kapatacağız.
<clears throat> Nerede acaba?
Tarık nerede? Burada değil.
Terlik değil, robot. Aa, ha tamam buldum. Lina'nın önünde.
Hmm.
Lina'dan tarafta.
Nerede?
Aferin Lina, al bakalım.
Hani, ana, çiçeği
Balon. Mor bir balon. Aferin Lina. <laughs> Abaküs. Nerede? Nerede nerede? Ben buldum, Lina'dan tarafta. Mira öyle kartın üstüne çıkma kızım.
Ya ben bulacağım.
Hadi bulun bakalım kim buluyor önce.
Ondan.
Evet bundan.
Amacık. Nerede? O ben buldum.
Aferin Dünya. Saat. Saat. Neredeymiş? Hmm.
Ben gördüm ki. Ben gördüm.
Ben buldum. Mira'nın önünde. Nerede acaba? Bu saatte.
Nerede? Tamam, ondan.
<laughs> Hayır o değil. O bizim saatimiz.
Ondan.
Burada bulacaksınız.
Ondan. Ondan bulacağız.
Hı hı. Hadi bakalım. Saati de bulalım, bitirelim olur mu?
Ay. Kulu sıkıldı.
<laughs>
Ay.
Nerede? Mira'dan tarafta. Hadi bulun. Nerede? Ben buluyorum. Gördüm. No değil. Hadi bulun. Hayır değil.
Apacık. Apacık.
Evet balık o.
O çiçi.
Hadi bulun. Mira'dan tarafta diyorum. Mira'nın önünde diyorum. Size ipucu da verdim. Hadi bulun.
Benim yanımda.
Evet, Mira'nın önünde. Bul da kazan.
Anne işte bu
Hı hı. Bunu ben göstereyim mi?
Güzel. Güzel.
Benim olur bu kart. Evet. Burada arkadaşlar. <laughs> Hayır benim oldu. Ben buldum zaten ha. Hemen atlıyorlar. <laughs> Çekilin bakalım. Çıkarın kartlarınızı. Kimin daha fazla var? Benim iki tane var.
Benim
Sayalım, getir.
Bana.
Bir, iki ve üç. Üç tane. Dur karıştırma Dünya.
Ay bana, bana, bana iki tane bana da.
Hayır o dünyanın, ver onu. Ver onu.
Ama
Lina'nınkileri sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ver Dünya, şimdi seninkileri sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Kazanan Dünya. Alkışlıyoruz Dünya'yı.
bana, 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 ama köpekini buldum.
Alkışlayın Dünya'yı. <laughs> Tamam, hadi bir bay bay yapalım.
Anne
Kızlar buraya bakın.
Anne köpeği bulmadık.
Bay bay. Ne anneciğim?
Köpeği bulmadık.
Olmadık ama.
Bir bakın, bir bakın bana. Bana bir bakın. Bay bay yapıyoruz.
Bye bye. Bye bye arkadaşlar.
Herkese bay bay. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Abi yazmak unutmadım.